Selamlar.
Geldim ben.
Umarım keyfiniz yerindedir. Değilse de hemen hallediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Nasıl daha fazla ders çalışırsınız bunu size söyleyeceğim. Şimdi rahatça arkanıza yaslanın. Evet evet yaslanın. Şimdi rahatça beni dinleyin ama öncelikle şuradan Dudi'ye bir selam verelim. Kardeşimin hediyesi. Dudi ismini koydum. Şimdi beni ilk defa izliyorsanız beş saat kırk sekiz dakika çalışmayı görmüşsünüzdür ve dersiniz ki bu çocuk on saatin altına düşmüyordu. Bu çocuk ne yaptı da beş saat kırk sekiz dakika çalıştı. Bu benim bugün moralimi bozmadı değil, evet bozdu. Ama şöyle bir şey var. Neden beş saat kırk sekiz dakika? Şimdi şöyle. Bu benim bugünlük çalışma programım. Hatta programım demeyeyim. Ben size bunu göstermek amacıyla bugün program yapmayacaktım aslında ama bir program yapayım dedim yine de. Ölüsü olsun. Sabah saat normalde ben altıda kalkıyordum. Bugün yedide kalktım. Neden? Çünkü bir programım yok. Hatta şöyle göstereyim. Bu dünün programı. Saat altıda uyandım. Derse geçiyorum. Bildiğiniz şöyle. Yakından göstereyim okuyabiliyorsanız. Aynen.
Aynen.
Şimdi kardeşim bu benim dünkü çalışmam. Hatta dünkü videomu izlerseniz on saatlik çalışmamı görürsünüz. Ondan önceki videoyu izlerseniz iki günde yirmi saat çalıştığım videoyu da göreceksiniz. Peki neden bugün beş saat kırk sekiz dakika? Sebep şu, program yok. Sabah uyandığınızda diyorsunuz ki benim yapmam gereken şeyler var kardeşim, ben bunları yapmalıyım. Bu yüzden sabah uyandığınızda kendinizi dinç bir şekilde uyanıyorsunuz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gece mavi ışıktan uzak duracaksınız. Yani saat on birden sonra mavi ışık olmayacak, neredeyse sıfır olacak. Oyun moyun kesinlikle hayır arkadaşlar, oyun oynamayın. Çünkü bu sizin mavi ışığa uzun süre, çünkü gözünüz de açık kalacak. Göz kırpmıyorsunuz neredeyse oyun oynarken. Bu yüzden mavi ışıktan uzak durmak için e, oyun oynamayacaksınız. Erken yattığınız süre zarfında her zaman sabah erken kalkarken zorlanmayacaksınız. Sabah ben altıya alarmı kuruyorum. Eğer altı değil de mesela altı buçukta uyanırsam benim paragraf aksar. Paragraf aksarsa problem aksar. Problem giderse dil bilgisi gider. O da giderse geometri gider. Sonra matematik gider. Bu böyle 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 gidiyor. Peki kardeşim bunun bir yolu yordamı yok mu? Tabii ki de var. Sabah erkenden kalkacaksın. O alarm çaldığında o alarmı durdurmayacaksın. Peki bunu nasıl yapacağım? İşte ben gece geç yatıyorum. Erken yatamıyorum falan filan. Arkadaşım bir iki kere sekizde kalk, sonra yedide kalk, sonra altıda kalk. Bunu, bunu benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Sonra zaten artık bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Oradan çıkıyorum, oradan nereye geçiyorum? Diğer bir uygulama. <laughs> Kardeşim gelir misin? Heh, buradaymış. Şimdi not alacaksınız. Ben bunu bildiğin notlar uygulamasından şöyle bir program hazırladım. Bu, bunun amacı ne? Merak ediyorsunuz. Bu cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Neden böyle bir <laughs> niye pazartesiden başlamıyor? Çünkü benim hafta sonum cuma arkadaşlar. Yani kendimi akademik olarak böyle hazırladım. Burada her gün ne yaptıysam matematik adına, fizik adına, kimya adına her şeyi yazacağım. Bir haftalık bir program gibi düşünün. Ama bunu yaptıktan sonra yazacağım. Bu programın asıl şeyini buraya yapacağım.
Asıl çalışacağım şeyleri buraya yazacağım. Çalıştıktan sonra buraya gelip burada ne çalıştıysam onu yazacağım. Bari göz önünde her şeyi bu hafta ne yapmışım bunu göreceğim. Bunu yaptık ya arkadaşlar. Bu da benim hafta sonu cuma günü yapacaklarım. Hafta boyu ne yaptım? Onların birkaç tane testini bırakıyorum. Hafta sonum cuma gününe, yani mesela bugün perşembe, yarın cuma. Yarın cumaya ben bunları çözeceğim. Bir hafta boyunca yaptıklarımın özeti şeklinde ve haftalık tekrar niteliğinde olacak. Bunu yapın. Bunu yapmak için zaten o kadar diyeceksiniz ki benim erken kalkmam lazım. Çok işim var. Bunları yetiştirmem lazım. Hele ki program hazırlarsanız benim gibi böyle bu, bu değil de özellikle Google Takvim arkadaşlar uygulamanın adı. Buradan özellikle yazarsanız benim yapmam gereken şeyler var. Benim ona göre plan yapmam lazım. Ona göre uyanmam lazım. Ona göre uyumam lazım. Ona göre ders çalışmam lazım deyip sürekli çalışacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Deneyin. Beğenmezsiniz, paranız iade <laughs> kardeşim. Gelin videoya dislike atın yani. Ne yapabilirim ki ben ondan sonra? Ben size muhteşem bir taktik vermişim. Ha şöyle kanıtlandı kendimce. Nasıl söyleyeyim? Ben arkadaşlar geçen sene iki üçten dörtten önce uyuyamıyordum. İşte saat on gibi kalkıyordum. Başım ağrıyordu gün boyu, anladığım şeyleri yarım yamalak anlıyordum. Efendime söyleyeyim göz tansiyonum düşüyordu, çıkıyordu. Bir şey oluyordu işte. O hani göz perisi olur ya böyle pır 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 yapar. <laughs> Ya biraz örnek garip oldu ama böyle titrer ya böyle. O göz yorgunluğu. Bakın sabahın erken saatlerinde kalkın ve gecenin erken saatlerinde yatın. Fazla mavi ışığa maruz kalmayın. Emin olun. Hatta eğer tablet falan alacaksanız göz koruyucu şeyi de yapın. Bak ekran hafif sarartıyor. Bu okuma modu olarak da geçiyor da bu ayrı olarak bende var yani bunu ayarlayabildiğim için. Böyle şeyler gerçekten kendinize çok hem sağlık açısından iyi hem e, gün boyu verimli çalışıyorsunuz. Başınız ağrımıyor, muhteşem hissediyorsunuz. Bak arkadaşlar ben altıda kalktım, saat on oldu ve enerjime bakın yani. Yani gün boyu da uyumadım, gün boyu ders çalıştım ben. Pardon, ders çalışmadım. <laughs> Çalışamadım daha doğrusu ama bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama program olmayınca bir şeyler yapmaya çalışmanız yetmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Benden bu kadardı. Canlı kanıt örnek. Geçen sene ben onda kalkan adam bu sene beş on beşte kalkacağım, hatta yarın öyle bir şey yaptım. beşe kadar çekeceğim ben bunu. Sabah beşte uyanacağım her gün. İstikrarlı bir şekilde devam edersek kesinlikle başarı bize gelir kardeşim. Allah'a emanetsiniz.